Evet, az önce bir parça dinledik. Diyor ki selam olsun. Selam olsun diyor Kara Fatma'ya, selam olsun. Selam olsun diyor hepimize. Selam olsun diyor gençlerimize. Selam olsun diyor kadınlarımıza. Geleceğe umutla baktıran, bizi bu güzel ülkeyi kuran, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu cumhuriyetin tüm değerlerini varsıllaştıran tüm şehitlerimize selam olsun huzurunuzda. Selam olsun, selam olsun. Gelecekte aydınlık bir Türkiye mücadelesinde yer alan sizlere selam olsun. Selam olsun hepimize. Yatağa aç girmeyen çocukların olduğu Türkiye mücadelesinde yer alanlara, derman belediyecilik anlamında mücadelesini sürdürenlere, kadınlarımıza ve gençlerimize. Zor bir yoldayız. Ülkemiz 20 yıldan beri tahribat altında. Her koşulda saldırı, cumhuriyetimize saldırı, değerlerimize saldırı, geleceğimize saldırı altında. Ama bunun karşısında direnç gösteren insanlar var. İşte bu salonda gördüklerimiz her zaman ve her koşulda mücadeleyi hiç bırakmamış. 90 yaşından 5 yaşındaki bu gencimize kadar hepimiz bu mücadelenin neferiyiz. Bir şeyler yapmamız gerekiyor, dayanışmamız gerekiyor. Ben ne yaparım demememiz gerekiyor. Elimizi taşın altına sürmemiz gerekiyor. Sadece salonlarda değil, alanlarda da birlik olmamız gerekiyor. Çünkü bu cumhuriyeti kurarken elinde silahı olmayan, taşla, sopayla, tırmıkla mücadele eden kuşağın torunlarıyız. Onun için bu kadar zor şartlarda kurmuş olduğumuz bu cumhuriyeti bu kadar kolay bir şekilde 20 yıldır tahrip edilmesine artık müsaade etmememiz lazım. Onun için 98. yılını kutladığımız bu Cumhuriyet Bayramımızı Sayın Genel Başkan Yardımcımızın da söylediği gibi 100. yılında gerçekten hak eden, devrime inanmış, geleceğe güvenle bakan, Cumhuriyet değerlerini özümsemiş, muasır medeniyet seviyesine çıkarmak isteyen insanların kurmuş olduğu iktidarda birlikte kutlamak bize nasip olacağına ben inanıyorum. Az önce başladık, selam olsun dediler. Kara Fatma'ya selam verdiler. Ve geleceğe güvenle bakacak bu Türkiye mücadelesi içerisinde deniz gezmişlere de selam olsun. Mahir Çayanlara da selam olsun. Ömrünü bu davaya harcamış nice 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 yiğitlerimizin hepsine selam olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Cumhuriyet Bayramımızın 98. yılı hepimize kutlu olsun. İktidarda buluşmak dileğiyle, son muhalefette kutladığımız bayram olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.